Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Aytekin. Bugün tuvalet kağıtlarıyla günlük hayatta kullanacağımız ilginç gereçler <laughs> yapmayı deneyeceğiz. İnşallah yapabiliriz. Şimdi evet arkadaşlar, ilk olarak bir tripod yapacağız. Bu cep telefonları için olacak. Bunun için gereken malzemeler bir adet tuvalet kağıdı rulosu, bir adet kalem ve bir makas. Şimdi buradan telefonumuzun sığacağı şekilde bir alan çiziyoruz. Bunun tam karşısına da aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu keseceğiz. Buraya telefonumuzu koyuyoruz ve kamerayı açıp istediğimiz gibi çekebiliyoruz. Böyle de gösterelim. Gayet sağlam ve tutuyor. Şimdi kameramızı açıp bu şekilde görüyorsunuz. İkinci yapacağımız şey ise telefona bir adet ses arttırıcı mı denir artık neyse onu yapacağız. Şimdi bize lazım olan malzemeler 2 adet pet şişe, 1 adet bıçak ya da maket bıçağı, 1 adet makas ve yine tuvalet kağıdı rulosu. İlk olarak şişeleri kesmekle başlıyoruz. Evet, şimdi şişelerimiz hazır. Bunları şimdi bu tuvalet kağıdına göre kesmemiz gerekiyor. O yüzden bir kaleme ihtiyacımız olacak. Tuvalet kağıdının üstünde telefonumuza uygun bir delik açacağız.
Evet arkadaşlar, düzeneğimiz bu şekilde hazır. Şimdi bir de deneyelim.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Aytekin. Bugün siz göremiyorsunuz ama şu an önümde bonibonlar var. Bonibonlardan gökkuşağı yapmaya çalışacağız. İnşallah başarırız. Evet, malzemelerimiz bonibon, rengarenk, biraz ılık su ve bir tabak. Hemen yapmaya başlayalım.
Hatta şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi bonibonlar.
Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Şimdi sıradakine geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar son olarak da bir telefon yine tripodu gibi bir şey yapacağız. Bu videoları falan izlerken telefonumuzu tutmaktan kolumuz ağrıyor. Onun için bir şey yapacağız.
Bunun için bize
Bize gerekenler bir adet yine tuvalet kağıdı rulosu, kalem ve makas. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Şu şekilde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir stand haline geldi. Videoları izlerken artık daha rahat edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da tuvalet kağıdı rulosuyla günlük hayatta işimizi kolaylaştıracak şeyler üretmeye çalıştık.
Bu kadar.
İnşallah yararlı olmuştur. Bu videonun da böylece sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.